Şimdi gençler bir sayının çarpanlarını bulurken mesela on sekiz sayısının tüm çarpanlarını, yani on sekizi bölen sayıların hepsini yazmamızı istiyor. Tüm çarpanlarını bulunur. Şimdi ben ilk ne dedim size? Neyden başlayacağız? Bir sayının tüm çarpanlarını bulurken ilk neyden başlıyoruz gençler? Bütün sayıların, evet,
Bir.
bir, aynen öyle değil mi? Bir. Çünkü bir bütün sayıların çarpanıdır çocuklar. Bir bütün sayıları böler. Sonra birden başladıktan sonra on sekiz ikiye bölünür mü? Birden sonraki sayıya bakıyorum. Bölünür. üçe bölünür. dörde bölünmez. beşe bölünmez. altıya bölünür. Sonra dokuza bölünür. Bakın nereden buldum, buldunuz hocam diyeceksiniz dokuzu. Hemen bakın burada az önce gösterdiğim yönteme girebilirsiniz. altı ile üçün çarpımı on sekiz ya. iki ile neyin çarpımı on sekiz olacak? dokuz. bir ile neyin çarpımı on sekiz olacak? on sekiz. Zaten sayının kendisine ulaştığım zaman bir sayının, unutmayın burayı, bir sayının kendisinden
Tamam. Ha? Evet. Hocanın anlattıkları nasıl?
büyük, büyük çarpanı olamaz.
Yanmadı.
Bir sayının kendisinden büyük çarpanı olamaz. Unutmayın. En son en büyük çarpanı, o zaman şöyle bir soru gel gelmişti testlerde. Bir e, sayının en büyük çarpanı nedir? Kendisidir. Çünkü kendisinden büyük bir çarpan olamaz. Bir sayının en küçük çarpanı, bütün sayıların en küçük çarpanı da her zaman birdir. Birden daha küçük bir çarpan bulamazsınız. Bütün sayıların sayıların en küçük, bakın, en küçük doğal sayı çarpanı birdir.